Of, sabah oldu. Sabah oldu ya. Bir saniye, bugün bir şey var. Bugün kızımın okulu var ve ben... Of, boşuna mı alarm kurdum ya ben? Hemen üstümü giymeliyim, kızımı uyandırmayayım. Hemen maskemi çıkarayım. Hı hı. Atalım çöpe. Üstüme ne giysem acaba? Hmm. Bunu giyiniyorum altıma. Üstüme bunu giyiniyorum. Aslında bunlar çok basit oldu ya. Öbür anneler okulda derken bir şey giymemiş gibi oluyorlar. Benimkine bak. Benim de böyle normal bir kıyafetim yok yani. Ne bileyim, benim suçum değil bu. Benim kararlarım değil mi? Yani. Çantamı alayım. Osman dış dıkı dıkı dış çıkayım hadi yukarıya. Şimdi onları hazırlan hazırlatacağız ya bir de. Of. Bu karton kutu ne ya? Gerçekten şeylerini. Kızım hadi kalk, okula geç kalacaksın ya. Ne okulu anne, saçmalama. Kızım ne okulu mu var? Anne okullar bitti. Kızım dedim hadi kalk. Ne okulu ya? Bugün saat kaç? Kızım hadi. Hazırlanıyorum ya. Of ya, yemedin değil mi numaramı? Of ne giysem ya. Kızım okulun ilk günü. Yani istediğini giyinebilirsin ama öyle abartma. Tamamdır, giydim. Kızım abartma dedik. Anne ne abartmadım, ben gayet de güzel oldum. Sırtı senin güzel olup olmadığından mı bakıyorlar kızım? Yo. Evet bakıyorlar ya da anne, vazgeçtim. Kızım çakacağım bak şimdi, sus artık. Anne tabletimi götürsem ne olur? Kızım saçma mı hadi. Lavaboya mı götürsem? Of ya. Çok gıcık gidiyorum herkese. Çantamı hazırlamıştım ama birkaç eşya koyacağım. Kızım hadi okula geç kaldı. Okulun ilk gününden bir şey koy kaçırmak istemiyorsa okulu.
Cipsimi koyacağım. Ay cipsimi koymamışım. Kızım hadi kahvaltı yapmak istiyor musun? Hayır. Tamam o zaman işte. İstediğimi yapayım mı? Yok kızım hadi bir şey demedim. Hadi. Kardeşin var daha ya. Of. Sen de o sırada ders programını kontrol et kızım ya. Of tamam anne. Kardeşini de uyan- uyandırmasam uyandırmayayım ya. O uyanmaz nasıl olsa. O uyanmaz nasıl olsa ya. İyi ki uyanmaz dedik ya. Gel hadi. Tamam gidiyoruz. Tamam tamam.
Koy.
İyi bakalım şunu. Of gece uyanmıyor, uyumuyorsun zaten ya. Of ya eve gelince zaten temizlik yapmam lazım. Yani. Ya sütünü istiyor musun bakalım?
Evet.
Ama birazcık soğumuş şimdi de şey olmaz ki.
Aa.
Eve gelince içersin.
Tamam.
Hadi kızım. Efendim. Ne efendim kızım hadi gidiyoruz. Anne ben okulun ilk günü çok heyecanlandım ya. Siz de gelin. Kızım saçmalama. Zaten geliyoruz bırakıyoruz ya. Yani.
Sergen şeyini biz boyayacağız ya.
Anne bu ne ayak konuşmayı öğrendi ya. Allah. Şunu alır mı? İçeceğim mi? Ne yapıyorum bu ben? Anne birazcık salıncamda sallanayım. Hayır kızım hadi geç kalıyoruz. Of tamam. Gidiyoruz. Hadi kızım artık hadi. Sınıfına git. Anne hayır ben gitmek istemiyorum. Hadi gel bakalım bahçeye kadar ben de geliyorum. Hadi gel. Tamam geldim. Gel bakalım sınıfa müdürümle konuşacağım. Tamam. Ne müdürü ya? Hayır hayır anne gidebilirsin. Tamam müdürümle konuşma sen. Nedenmiş? Hangisi senin dolabını göster bakalım. Yok bu değil daha iyi başkalarınkini yanlışlıkla açıyorum ya ben bu da değil. Hep bu. Kızım makyaj malzemesi mi getirdin sen dolabımı yerleştireceğim diye? Bu kimin acaba? Kızım başkalarının dolabına bakma. Niye anne çok merak ettim. Kızım makyaj malzemelerini ver bakayım ben şuradaki. Anne hayır hayır hayır. Vermem bunları işte asla. Anne bunları asla vermem. Git bakalım.
Bak okulda bir kere elinde sürdüğünü duyarsam ya da görürsem gerçekten çok önemli yaparım. Tamam anne ya. Yeter ki sen bir şey alma elinden makyaj malzemem. Tamam kızım, ben gidiyorum. Anne. <laughs> Ha kızım. Of tamam ya, git. Gidersen git. Of ya, çıkışta da A V M'ye gidecekmişim serviste. Of. Yok. Of, ben de mi oynasam? Abla la abla. Evet, ne var? Ben de oynayabilir miyim? Sen çok küçüksün ve sen bizim gibi oynayamazsın. Heh, çok bilmişler. Gidiyorum ben. Zaten de çok zor ama bugün de çok sıkıcı ya. Okulun bir an önce bitmesini istiyorum. Of of of.